Sevgili öğrenciler, şimdi kareköklerde çarpma işlemini görelim. Kök üç ile kök ikiyi çarpıyorum. Bak, kök üç ayrı kök iki. Kök üç ile kök ikiyi çarptığım zaman direkt olarak üç kere iki altı. Diğer bir örnek kök beş, kök üç, kök iki. Bu gibi ifadelerde çarpma işlemi yapılırken kök beş, kök üç ve kök iki ayrı ayrı çarpılır. Tek bir karekök altında yazılmak şartıyla. beş kere üç on beş, on beş kere iki otuz. Yani kök A, pardon, A kök X çarpı B kök Y gibi ifadeleri çarparken, bak çarpı durumunda A ile B'yi çarpacağım. Karekök içerisindekini, yani katsayıları çarpıp katsayı, karekök içerisindekileri çarpacağım. Karekök içine yazacağım. Bu kadar basit. üç kök beş çarpı iki kök iki. üç ile ikiyi çarp üç kere iki altı kök on. Şimdi buna dikkat et. İsterse üç terim, dört terim, beş terim olsun. Kaç terim olursa olsun. Eğer burada iki olsaydı çocuklar, burada da üç olsaydı, burada da beş olsaydı, bak kaç sayılar çarpıyorum. iki kere üçün altı, altı kere beşin otuz olurdu. Şimdi şuraya çarpalım. iki karekök, bakın rasyonel sayı gibi ifadeleri çarparken normal. iki çarpı yetmiş beş, iki çarpı üç çarpı iki. Bakın burada ne görüyoruz? Sadeleşme işlemi görüyoruz değil mi çocuklar? Rasyonel sayılarda en önemli özellik çarpma işleminde sadeleştirme. Sadeleştirin çocuklar. yirmi beşi de üçe böldüğüm zaman ne olur? yirmi, yirmi beşi burada yüz yirmi beş ile çarptığım zaman yirmi beşi üçe böldüğüm zaman yirmi beş yapar çocuklar. Bakın sadeleştirdim. Burada görebiliyorsunuz. Kök yirmi beş olur. Kök yirmi beş nasıl dışarı çıkar? beş olarak çıkar. Şu gibi ifadeleri çarparken çocuklar, bakın şuradaki kök iki var. Kök iki diyor ki beni diyor kök iki ile çarpar mısın? Burada dikkat edeceğiniz çocuklar, kök A ile kök A'nın çarpımı A'dır. Bak neden? Çünkü A ile A'nın çarpımı ne yapar? A karedir. Bu dışarı nasıl çıkar? A olarak çıkar. Demek ki özellik bu çarpma işleminde önemli özelliklerden biri. Kök A ile kök A'nın çarpımı A'dır. Kök iki ile kök iki çarpanım çocuklar ne yapar? iki yapar. Değil mi? Çünkü iki ile iki dört, dışarına çıkar iki. Şimdi kök iki ile üçü çarpalım.
Yani şu ikinin şuradaki çarpma işlemi üzerine dağılma özelliğini uyguluyorum. Eksi kök altı yapar mı? Çünkü kök iki, kök üç çarpma işleminde karekök içerisindeki terimleri çarpıyorum. Şurada kök üç ile kök ikiyi çarparken çarpma işleminde ne yapıyorum? Önce katsayıların işaretlerini de çarpıyorum. Bunun öndeki işaret artı, bunun öndeki işaret de artı. Artı altı oldu çocuklar. Kök üç ile kök üçün çarpımı nedir? Kök üçtür değil mi? Artı ile eksinin çarpımı nedir çocuklar? üç. Şu artı altı ile eksi altı gider. Eşittir iki eksi üç. O da sonuç eksi bir. Bakın tekrar kök beş çarp artı kök iki çarpı kök üç eksi kök iki alalım çocuklar. Ne yapmam lazım? Şu kök beş ile kök üçü çarptığım zaman ne yapar? Kök on beş yapar. Sıra nereye geldi? Sıra şuraya geldi. İkinci ifade. Kök beş ile kök ikinin çarpımı ne yapar? Kök on yapar. Neye dikkat etmemiz lazımdı? Şunun önündeki işaret artı, bunun önündeki işaret de eksi. Önce işaret çarp, çarpmamız lazım. İşaretleri çarpmamız lazım. Artı ile eksinin çarpımı eksi. beş ile ikinin çarpımı on. Peki Hakan söyle bakalım. Kök iki ile kök üçün çarpımı ne yapar? Aferin Hakan. Kök altı. Evet. Yıldız sen söyle bakalım. Kök iki ile kök ikinin çarpımı ne yapar? iki yapar. Nasıl iki yapar? Aferin Yıldız. Aferin kızım. İyi anlamış. Ne yapar? Eksi iki yapar. Peki burada ne yapmamız lazım? Bakıyorum. Bak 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 bak. Benzer terim var mı? Yani elma, armut. Bu ne yapar? Kiraz. Bu da ne yaptı? Karpuz. E, değişik meyveler. Ne olur? Toplanmaz değil mi çocuklar? Aynen kalır.